Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle Haziran ayında neler yaşayacaksınız bir bakalım. Bu arada Haziran'ın başında, pardon sonunda ayın yirmi ikisinden sonra olan Yengeç Burcu arkadaşlarımın doğum gününü kutlamak istiyorum. Nice güzel, sağlıklı yıllarınız olsun arkadaşlarım. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, güzel yıllar yaşamanız dileğiyle. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, Haziran ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Haziran ayı Yengeç Burcu aşk, ilişki, kariyer ve eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, Yengeç Burcu Haziran ayı. Evet, ayın beşi itibariyle bakmaya başlayalım arkadaşlar. Ayın beşinde böyle düşündüğümüz, taşındığımız, planlar yaptığımız bir gün olmuş olasılığı o böyle çok yüksek. Ama bunu yaparken umarım B planınızı da gerçekleştirmişsinizdir. Bu arada çok koşturduğunuz ve bunaldığınız, dinlenme ihtiyacı hissettiğiniz bir günde olmuş olabilir. Evet, ayın altısına geldiğimizde yıldız gibi parladığınız bir gün Kova burcu. Sürekli kendinizi yenilediğiniz, girdiğiniz ortamda dikkat çektiğiniz güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Kendimizi gayet iyi hissediyoruz ve yaptığımız her işte biraz daha kendimizi geliştirmek adına adımlar attığımız bir gün olmuş olasılığı yüksek. Evet, ayın yedisi bugün itibariyle e, böyle geçmişle alakalı ya da yaşadıklarımızla alakalı pişmanlıklar yaşayabiliriz. Ama kart bize diyor ki evet, üç kupan dağıldı ama ikisi hala ayakta. Şu siyah pelerini üstünden çıkar, artık geleceğe umutla bakmaya başla. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. Özellikle işle alakalı atılım yapmak isteyen arkadaşlarım varsa, maddi olarak kendinizi iyileştirmek istiyorsanız şu an tam zamanı. Şu siyah pelerini çıkartıp önümüze bakma zamanı arkadaşlar. Artık olumluya bakmak, olumsuzdan vazgeçip daha çok olumluya odaklanmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Evet, ayın sekizine geldiğimizde mücadele içinde bulacağız kendimizi ee, ve birçok kişiyle mücadele ederken ya da birçok işle mücadele ederken, boğuşurken bulabiliriz. Kart bize diyor ki eğer bir sınav varsa sınavı başarıyla, bir mülakat varsa o mülakatı başarıyla geçeceğiz. Hiçbiri yoksa bile arkadaşlar E, kavga ve tartışma ortamında kendimizi anlatmak adına güzel gelişmeler söz konusu olacak. Güzel işler için savaşıyorsak da orada güzel başarılar elde edeceğimizi de söyleyebilirim. İş hayatımızla alakalı mücadele ettiğimiz, hakkımızı almak adına mücadele ettiğimiz yerlerde evet hakkımızı alacağız arkadaşlarım.
Bu arada tartışmalardan da uzak durmamız gereken bir gün olacak. Evet, ayın dokuzuna geldiğimizde ayın dokuzunda artık bir durumu tamamıyla bitiriyoruz. Bize hizmet etmeyen, bizi aşağı çeken, bizi mutsuz eden her şeyi kapatıyoruz arkadaşlar. Ne olur bu? İstemediğimiz, bizi üzen insanları hayatımızdan çıkarmak, bizi sorun olarak gördüğümüz durumları artık görmezden gelmek, bizi üzen insanları artık muhatap olmamak, üzen insanlarla artık muhatap olmamak gibi. Evet, biraz kendimizi kısıtlanmış hissedebiliriz ayın onu itibariyle. Önümüzü göremediğimiz, böyle hareket edemediğimiz, kısıtlılık yaşadığımız durumlar söz konusu olabilir. Belki biz adım atmak isteyeceğiz ama yine buna şartlar, olaylar, insanlar el vermeyecek. O yüzden arkadaşlarım hiç adım atmaya gerek yok. Önünüzü göremediğiniz hiçbir konuda adım atmıyoruz, bekliyoruz. O durumun geçmesini, önümüzü görmeyi bekleyeceğiz arkadaşlarım. Evet. Özellikle de maddi olarak sıkıntı çeken arkadaşlarımın eline böyle toplu paralar geçiyor. Ayın on biri itibariyle elimize böyle toplu paralar geçecek arkadaşlarım. Beklediğimiz bir para varsa bugün itibariyle geliyor. Miraslık olabilir ya da e, parayla alakalı böyle kısıtlılık yaşayan arkadaşlarım e, böyle birazcık daha kendimizi iyi hissedeceğimiz bir gün olacak. Böyle bir maddiyatla alakalı, parayla alakalı ya da bir paramız vardır onu kullanamıyoruz. Onunla alakalı durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet, ayın on ikisine geldiğimizde tamamıyla bir durumu bitiriyoruz arkadaşlar. Bir şeyler hayatımızda bir değişim dönüşüm içindeyiz aslında. Bir şeyler bitiyor. Belki toplu parayla ilgili bir kısıtlılık yaşıyorduk. Artık bu durum tamamıyla değişiyor. E, kendimizi kötü hissettiğimiz, mücadele ettiğimiz bir durumu bitiriyoruz arkadaşlar. Bu mücadele ettiğimiz bir durum tamamıyla bitiyor. Belki para kazanmak adına yapıyorduk bunu. Belki de bazı arkadaşlarım için şey de olabilir. E, parayla alakalı kısıtlılık, bence parayla alakalı bir kısıtlılık ya da bir e, maddiyatla alakalı çok böyle kendimizi bunalmış hissettiğimiz bir konu tamamıyla hayatımızdan çıkıp gidecek. Evet, ayın on üçüne geldiğimiz zaman Kova, İkizler ve Terazi burcu hava grubu bir e, kişinin hayatımıza etkisi söz konusu olacak. E, bunun yanı sıra eğer öyle bir kişi yoksa da mantık yapacağız artık arkadaşlarım. Hani duygusallıktan çok mantığa yönelmemiz gereken bir gün olacak hayatımızla alakalı arkadaşlar. Bu arada gizli düşmanlıklara da ekstra dikkat edelim. Gizli düşman anlamına da gelir bu kişi. E, hayatımızda böyle e, gizli düşmanlıklar, e, arkamızdan dönen dolaplar, e, işte laflar böyle kulağımıza gelebilir. Orada da sağduyulu olmakta yarar var. Evet, e, ayın on dördünde böyle sosyalleşeceğiz arkadaşlarla, zaman geçireceğiz, kendimizi iyi hissedeceğiz, mutlu hissedeceğimiz bir gün olacak. Ya da e, eskiden tanıdığımız ya da arkadaş ortamımızda birileri varsa onlarla bir kutlama, nişan olabilir, düğün olabilir. Böyle bir durumla karşı karşıya olacağız arkadaşlar. Evet, bir zafer kazanıyoruz. Evet, bu toplu parayla alakalı bir zafer kazanıyoruz.
Verdiğimiz bir mücadele varsa, nafaka, tazminat, mahkemelik bir durumumuz varsa burada güzel başarılar elde edeceğiz arkadaşlarım. E, bu arada e, dünyamızı böyle avuçlarımızın içinde tutacağız. E, ayın on dokuzu itibariyle, doğru mu? Yanlış yapmayalım. E, burası kaç? sekiz, on iki, evet on beşi. Burası on beşi arkadaşlar. Ayın on beşinde bir durumla alakalı güzel bir gelişme olacak. E, aldığımız karar, yaptığımız seçimler bize e, gerisin geriye güzelliklerle gelecek arkadaşlar. Ayın on beşinde çok güzel e, durumlarla karşılaşacağız. Hatta o kadar güzel durumlar olacak ki böyle bu dünya benim ve bu dünyayı kendim yarattım diyeceksiniz. E, ikili ilişkilerle alakalı böyle bir durum varsa artık o kişiyle alakalı evet güzel gelişmeler söz konusu. Bu arada bazı arkadaşlarım evleniyor mu ya da böyle ikili ilişkilerde güzel gelişmeler de söz konusu olabilir. Küslükler varsa barışlar olacak. Ee, evlenme niyetinde olan arkadaşlarımın hayatına birileri girebilir. Güzel gelişmeler. E, aile içerisinde böyle bir sorun yaşadığımız bir insan varsa onunla barışlar söz konusu olacak. Ee, bunun yanı sıra aileyle geçirilecek bir güzel bir günden de bahsedebiliriz. Ayın on altısında güzel gelişmeler var arkadaşlarım. Ayın on yedisinde halimizden gayet memnunuz arkadaşlarım. Kendi bahçemizde, kendi e, halimizde, belki kendi kendimize, hobilerimize yöneleceğimiz, kendimizi huzurlu hissedeceğimiz bir gün olacak. İkili ilişkilerde hayatımıza girecek olan kişiyle böyle ileriye yönük planlar yapma olasılığımız da yüksek. Evliysek de hayatımızda dediğim gibi hava grubu bir kişi varsa o kişiyle alakalı sorunlarımız varsa onları da çözeceğimiz anlamına geliyor. Evet, e, ayın kaçına geldik? E, on yedisine geldiğimizde, pardon on sekizine geldiğimizde böyle babayla, babayla alakalı gündemler olabileceği gibi arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım için de şunu söyleyebilirim. Devlet dairesiyle işiniz varsa orada sözü geçen, bize destek olacak insanların yararını görme olasılığımız ya da hayatımızda gerçekten böyle sağlam adımlar atıp sağlamlıkla ilerleyeceğimiz durumlar söz konusu olacak. Evet. Hızlı haberler, haber üstüne haber geliyor. Ko- bu arada Koç Aslan e, Yay burcunun kartıdır. Böyle bir kadının hayatımıza etkisi söz konusu olabilir. Evet. Ayın yirmisine geldiğimizde böyle evimize daha çok yöneleceğimiz, ev, iş, evli, ev işleriyle uğraşacağımız, evimizi düzenleyeceğimiz, belki yeteneklerimizden para kazanmak istediğimiz biz çıktık aslında arkadaşlar. Ya da bizim gibi su grubu, yengeç, akrep, balık burcu bir kişinin varlığından da bahsedebiliriz ama genelde böyle eve daha çok yönleneceğimiz, evle alakalı durumlarımızın olacağı durumlar söz konusu olacak. Kendimizi gayet mutlu, huzurlu hissedeceğimiz bir gün olacak kısacası ayın yirmisi.
Ayın yirmi birine bu arada evli olanlar eviyle, eşleriyle, çocuklarıyla da güzel zamanlarda geçirebilirler. Ayın yirmi birine geldiğimizde uzun süredir beklediğimiz bütün güzel haberlerin hepsini aynı anda alacağımızı söyleyebilirim. Güzel müjdeli haberlerin hepsi bir arada olacak arkadaşlar. Olmaz ki dediğimiz, tıkalı dediğimiz ne varsa her şeyin yoluna girdiğine şahitlik edeceğiz. Ayın yirmi ikisinde sıfırdan artık bir şeylere başlıyoruz. Hayatımızı yeniden şekillendiriyoruz. Ama kart bize diyor ki belki kariyer hayatımızla alakalı, belki iş hayatımızla alakalı güzel gelişmeler olacak ama dikkatli olmakta yarar var. Temkinli olmakta yarar var. Yeni adımlar atarken bir uçurumun kenarında bakın adam e, ve çevremizdeki insanların mutlaka görüşlerini alalım ve e, iyi planlamayla hareket edelim arkadaşlar. Evet, bu güzel haberlerin gelmesi bizi biraz mutluluk sarhoş edebilir ama mantığımızı da devre dışı bırakmıyoruz arkadaşlar. Evet, e, şu kişi Koç Aslan Yay Burcu. Evet, ve bu kişiye karşı ekstra dikkat edelim. Kandırma, kandırılma gibi durumlar söz konusu olabilir. Evet, sıfırdan bir şeylere başlıyoruz ama yine de temkinli olmakta yarar var arkadaşlar. Burada bizi kandırıp elimizden bizim için değerli olan şeyleri almaya çalışabilirler. Bu bir ilişki de olabileceği gibi bu ev olur, araba olur. Bizim için maddiyat olarak kıymetli bir şeyleri elimizden böyle e, çalmaya çalışabilirler. Bizi kandırmaya çalışabilirler. Kandırma, kandırılma, ihanet gibi durumlara karşı ekstra dikkatli olalım arkadaşlarım ki oluyoruz. <laughs> Evet, şans bizden yana. Şans ve fırsatların kartı, dünyalar kadar mutlu olacağımız bir gün olacak. Ayın yirmi dördünde arkadaşlarım. Seyahatler gündemimiz olabilir. Gezmek istediğimiz yerler varsa, tatile gitmek istediğimiz yerler varsa oralara gidebiliriz. Gerçi ekonomik e, ekonomiyi düşündüğüm zaman nasıl olacak dedim ama e, hiçbir şey yapamıyorsak arkadaşlar böyle bizi kendimizi iyi hissedecek bir doğa, bir ağacın altına bile oturup bizi mutlu, kendimizi mutlu edebiliriz. Çünkü Yengeç burcu insanı böyle küçük şeylerle de mutlu olabilen insanlar olduğu için e, böyle bir durumda söz konusu olabilir. Ama dünyalar kadar mutluluk bizi bekliyor. Bazı arkadaşlarım belki ikinci evliliklerini yapacaklar. Belki hayatınızda istediğiniz gibi biri gelecek. Çok mutlu olacağız. Ama burada ekstra dikkatli olalım arkadaşlarım. Evet. E, ayın yirmi kaçıydı? yirmi dördü. yirmi beşine geldiğimiz zaman doğru mudur? sekiz, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Burası yirmi sekiz arkadaşlarım. Yanlış mı söyledim? Evet, burası yirmi sekiz. yirmi yedisine çok dikkat ediyoruz. Sıfırdan başlayacağız. yirmi altısında yirmi yedi, yirmi sekiz çok güzel. yirmi dokuzuna geldiğimiz zaman e, özellikle devlet dairesiyle ya da e, böyle uzun süredir beklediğimiz bir haber varsa burada güzel gelişmeler söz konusu olacak arkadaşlarım. E, uzun süredir beklediğimiz temiz kağıdımız elimize ulaşacak. Mahkeme kararımız elimize ulaşacak. Kendimizi gayet iyi ve mutlu hissedeceğiz. E, Koç Aslan Yay burcunun kartıdır. Hızlı telaşlı haberleşmeler, güzel iletişimler anlamına da gelir.
Evet, ayın otuzunda halimizden gayet memnunuz. Kazanımlarımız var. Bu haber sonrası kazandığımız durumlar söz konusu olacak ama kart bize diyor ki ne için savaşıyorsan, ne için e, savaş verdiysen, neyi kazandıysan bunu artık koruyup kollama zamanı. Biraz daha e, artık e, kazandıklarına odaklan ve bunları koru ve kolla diyen bir kart. Güzel gelişmeler söz konusu. Halimizden çok memnun olacağımız bir ay bizleri bekliyor. Sadece temkinli olup kandırılmalara, aldatılmalara karşı dikkatli olunması gereken bir ay olacak arkadaşlar. Bunun yanı sıra güzel gelişmeler, biraz aya biraz böyle sallantılı pişmanlıklar, işte mücadele içinde başlayabiliriz ama sonuç itibariyle çok koşturacağımız, çok böyle yıldız gibi parlayacağımız, güzel gelişmelerin olduğu, ikili ilişkilerin güzelleşeceği bir ay olacak arkadaşlar. Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Doğum gününüzü kutluyorum. Nice güzel yıllarınız olsun arkadaşlarım. Keşke dediğiniz, inşallah dediğiniz ne varsa sizlerin olsun. Tekrar tekrar söyleyeyim. Evet, içindeki çocuk. İçindeki çocuğa sarıl, onu şefkatle, şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor. Zaten Yengeç Burcu sevgi dolu bir burçtur. Daha neler nasıl yapsın diyeceksiniz biliyorum. Ee, ki sizler de zaten içinizdeki sevgiyi herkese dağıtırsınız. E, cömertsinizdir sevgi konusunda. O yüzden arkadaşlarım, hani bu e, içindeki çocuğu biraz da artık çevremizden çok kendi içimizi, içimizdeki çocuğu sevindirirsek her şey daha yoluna girecek gibi geliyor. Artık bencil e, olma zamanı, yani bencil derken kötü anlamda söylemiyorum. E, ben merkezde olma zamanı. Evet, çevremizdeki insanları seviyoruz, onlara ilgi gösteriyoruz, fedakarca yaklaşıyoruz ama birazcık da kendi kul hakkımıza giriyoruz gibi geliyor arkadaşlarım. O yüzden birazcık daha kendi değerimizi bilmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz. Güzel gelişmeler olacak mı? Evet olacak. Güzel bir ay sizleri bekliyor. E, ay başında biraz sallantı, birazcık mücadele, birazcık yoğun, koşturmacalı bir ay olacak. Dediğim gibi birazcık daha böyle ama yıldız gibi de parlayacağız. Bol bol kutlamalar, böyle sosyalleşeceğimiz de bir ay olacak. Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok kocaman seviyorum. Hoşça kalın.